Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Şarja bakayım bu arada.
Ayı köyündeki bütün stickerları
Ayı köyündeki değil. Kar Vadisi'nde.
yok pardon, Kar Vadisi'ndeki ama şuradaki bir taneyi bulmuştum siz görmeden, pardon.
Yok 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 dur dur dur, aklıma fikir geldi. Şeydekini bulabiliriz, Kaplumbağa köyündeki.
Arkadaşlar hoppa! Şimdi koca kıçı bulacağız. Koca kıçı biliyor musun?
A'dan Z'ye iyi fiyat ne demek?
Abi şu tırnaklarımı
Ben şimdi size bir nefeste anlatacağım. Ampulle, bulgura, cipsi, çantada, defterde, eldivende, fırçada, gözlükte, yumuşak G'ye atlıyorum çünkü yumuşak G ile kelime başlamaz.
Kestiririz ya bir ara.
kestirir değil.
Havluda, ışıkta, iplikte, jölede, kalemde, lambada,
Keser keser. Saf keser.
o lambada,
Poponu da keser. Of of of.
Ya duraklatma yok ya.
mumda,
Apple Apple.
Üf. Arkadaşlar bir saattir
nevresimde, oyuncakta, pastası, reddede, sabunda, şemsiyede,
Evet.
beceremedik.
termosta, unda, ütüde, vazoda.
Şu reklamlara sinir oluyorum.
Ben de. Hem senin parmağın büyük ya. Köşeye değdiği için böyle oluyor. Dur bir bana ver.
Heh, sonunda ya.
Heh. Ben şu buraya geçeyim. Hangisi?
En alttaki.
Evet arkadaşlar. Kar Vadisi'ndeki şu koca ayak var ya şuradaki. Az önce gösterdim mi biliyor musun?
Aklıma fikir geldi. Koca ayağın oraya gidelim.
Neden?
Ben yapayım mı?
Ya yapma.
Ben yapmıştım da.
Benim kanalım değil. Benim kanalım yok değil de sen varsın da. Sen de geleceksin de. Şu an değil, ben koca hayatındaki yerini göstereceğim sana.
Ya ver, ben yaparım işte.
Ya hayır. Arkadaşlar buradan çıkacağız.
Sen yapana kadar şarj biter zaten.
Ya
Ya ver şarj. Ama ağlama, videodasın.
vermeyeceğim diyorum.
Utanmıyor musun ağlamaya videoda?
Sanmıyorum sana ne be. Hem ağlamıyorum.
Çok sinirlendim. Çok kötüsün. Çok kötüsün.
Ya ben video çekiyorum. Sen değil bu arada.
İçim daraldı. Nerelere gidiyorsun oğlum? Oradan mı alma alınıyor?
Buradan çık. Buradan çıkacağım.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Gideceğim işte. Onu almaya çalışacağım buradan. Yani buradan.
Nah.
Bok. Ben şimdi koca geyiği yok ettim ben.
Ne gerek var? Biz sticker almayacak mıydık?
Bye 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 Dodge.
Sticker almayacak mıydık?
Çıkıyorum.
Yalnız bir şey bahsetmeyi unuttum.
Ne?
Bu benim yeni hesabım arkadaşlar. Lucky. Ya bırak.
Ayeti bırak.
Normalde ben ve Çınar bütün stickerları açtık.
Ama bu hesap yan hesap olduğu için bu stickerları açmış. Salak. Hayır.
Oradan onun aldım.
Evet arkadaşlar, koca ayağı gördün mü? Evet.
Yan hesapta 5 dakika ben.
Sıçaydın. Ayak kaydı. Ayak kaydı. Arkadaşlar görüyorlar mı şu an beni? Bak arkadaşlar, burada bir ev var. Bir şey ev var. Arkadaşlar burada ev var. Tamam mı? Bak şuraya gidiyorsun. Uncharted yapmaya gerek yok. Buradan hop üçüncü sticker. Abin yana sen.
Şeye gideceğiz. Çöldeki hepsini toplayacağız. Yani bugün bayağı bir sticker toplayacağız arkadaşlar.
Çöl. Evet arkadaşlar, nereye yapıştıklarını biliyorum, ben size göstereceğim. Bakın bir tanesi aldığımız sticker buraya yapışmış. Koca ayakta buraya yapışmış. Size göstermede aldığımda buraya yapışmıştı. Gördüğünüz.
Çöl vadisine gidiyoruz. Daha doğrusu Beatmop çölü.
Kum. Bitmem çölü.
Bimop'tur çölü. Bimop'tur çölü.
Mi.
Adını ben de pek söyleyemediğim bir çöldür bu.
Ay bu kum vadisi bu arada. Kum çölü.
Dediğim gibi ben yan hesabım olduğu için normalde biz bütün buradaki ayıları kurtardık.
Kum vadisi. Evet.
Hatta ben 3 tane altın ayı yaptım burada. Ama yan hesabım olduğu için böyle değil.
İlk arkadaşlar siz Super Bear Adventure oynuyorsunuz. Burada bir tane sticker buldum. Burada bir tane sticker.
Super Bear Adventure. Super Bear Adventure.
Evet. Bakın arkadaşlar. A A yapıyorsunuz. A A B yapıyorsunuz. A A B'yi biliyorsunuz. A A B yapıyorsunuz ve
A, B değil. A, B'ye basılı tutuyor.
A B'ye basın. A A B yapılınca göbek sallantıyor. Bak. Bakın arkadaşlar beni görüyor mu? Gördünüz mü?
Görmüyor. Kamera açık değil. Bunda kamera yok. Kamerasız.
Kamerası.
Şimdi gidelim. Nereye gideceğiz? Tabii ki de
Tekneye.
tekne yerine. Burada tekne var ya, tekne almaya.
Evet.
Daha doğrusu korsan gemisi. Teknesi olmuyor.
Tekne o.
Gemi.
Gemi tekne. Mi.
Korsan gemisi daha mantıklı.
Hayır.
Korsan gemisi. Korsan. Arkadaşlar diğer bir sticker'ımız da burada. Kolay alınır. Bay bay.
Aa, son anda tutundum lan.
Arkadaşlar diğer nerede biliyor musun? Unuttum ben. Ha, hatırladım.
Şeydi şey.
Hadi. Whee!
Baksana şarjı.
Çak.
Acil şarjı atladık. Çok vakit geçirdik. Tamam daha varmış da. Şu beyaz çizgiden çekeceğim.
Ben bir türlü beyaz çizgiden çekmeyi öğrenemedim. Hadi bay bay. Teşekkürler bana.
Burada değil. Buradan tırmanıyorsun.
Evet. Şuradan parkur yapıyorsun.
Şuradaki evi görüyor musunuz? Oraya atlayın arkadaşlar.
Hop.
Ama uzun atlamayı beceremiyorsunuz. Almanızı tercih etmiyorum.
Hop.
Aldık.
Evet. Buradaki bütün stickerları.
Ben bunu aslında almıştım ama benim ana hesabımda. Ama arabaya yazıp arabayla almıştım. Böyle arabaya zıpladım, böyle bir zıpladım. Aldım.
Şimdi buradan gidiyoruz.
Nereye?
Tabii ki de sen de şeye çıkıyor.
Kaplumbağa köyüne gideceğiz. Ben de Kaplumbağa köyünde de bitirdim. Yani 3 bölüm bütün sticker'ını toplayacağız. Yani bu bölümde bütün sticker'ını toplayacağız.
Evet. Burada bir tane Mona Lisa sticker var.
Yalnız arkadaşlar mor
A'dan Z'ye iyi fiyat ne demek?
Ben şimdi size bir nefeste anlatacağım.
balkonlarındaki bütün sticker'ları toplayamayabiliriz.
Ampulde, bulgura, cipsi, çantada, defterde, eldivende, fırçada, gözlükte, yumuşak G'ye atlıyorum çünkü yumuşak G ile kelime
Çünkü kapalı.
Ama başka zaman onları gösteririz size.
başlamaz. Havluda, ışıkta, iplikte, jölede, kalemde, lambada.
Aynen. Aslında tam kapalı değil. Benim ana hesabımda açık, hatta bitirdim oyunu.
Vallahi ben de bitirdim ya. Yalancı.
Lan beyaz çizgiden. Hadi tamam.
Ya sonunda.
Evet.
Şimdi kaplumbağa köyüne.
Son olarak Kaplumbağa dedene gideceğiz.
Kaplumbağa çüküne gideceğiz şimdi.
Burada da bütün hepsi açık değil ve fake hesabı.
Arkadaşlar bir tanesi nerede biliyor musun? Bilmiyor musun? Bilmiyorum. Bak.
Bütün buradaki stickerleri almamız gerekiyor. Bir tane sticker ördek sticker'ı burada.
Evet. Evet.
Şika sticker'ı.
Arkamızdaki ördeğin sticker'ı.
Adı Şika.
Evet. Adı Şika. Bakın burada bir tane. Hop aldık.
Bunu herkes biliyor zaten.
Evet. Bilmeyenlere gösterelim ben.
Arkadaşlar şu bir tanesi nerede?
Bir tanesi şurada. Arkada başladığımız yerde. Niye onu ilk alalım?
Bakın burada bir tane sandık.
Ama bizim amacımız sandık değil.
Bakın bu ne işe yarıyor biliyor musunuz siz? Arkadaşlar yanlış yere girdim. Nerede o? Ya bak. Gülücük. Neden duymuyorlar bizim sesimizi?
Aslında biz duyuyor, biz duymuyoruz. Onlar duyuyor. Aslında bu bir hata. Çınar gidip en baştakini alsaydın ya. Başladığımız yerde var bir tane.
Ben ilk önce şu Mona Lisa'yı alacağım. Mona Lisa. Daha diyemiyor.
Aslında büyük
Bye bye.
evde alabiliriz. Çünkü büyük evde de açık benim yan hesapta.
Bakın arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz, ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu da uzun atlama şöyle. Şimdi burada
Arılar saldırıyor kaplumbağalarda. Herkes kayboldu, bu büyük bir bela. Yalnız ölüyorsun.
gel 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 gel.
Ölüyorsun.
Ya vuramıyorum ki.
Gerizekalı.
Ya vuramıyorum. Zıplaya zıplaya vuramıyorum işte.
186'lı bebek bezi.
Bir tane kafamdan atlamıştı bir tanesi de.
Bunu da ekle. 40'lı tuvalet kağıdı. Süper. Hatta bir tane daha. Kahve de ekle. 5 tane ekle.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Ay uygun diye abarttık mı ya? Aa! Sepette de ekstra indirim verdi.
Günlük ihtiyaçlarda sepette %15 indirim fırsatı Amazon'da.
3, 2, 1.
Yaşasın.
Ya! Ya git. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bizimki biraz sesli. Ya Çağrı sus, telif yiyeceğiz.
Lan ondan telif yenilir mi?
Hop. Gene de sesi çıkmasın çocuğun. Wee.
Ayılar saldırıyor, bu büyük bir bela. Aha, Mona Lisa ablam burada.
Bak arkadaşlar orada bir tane gördünüz mü?
Onu şey yapabiliriz. Göbek saldırısıyla.
Ya göbek, her şeyde göbek saldırısı var be. Olmaz göbek saldırısı. Her yerde göbek saldırısı olmaz. Gerek yok. Yok. Hop arkadaşlar bunu da tamamladık.
Tamam.
Bye bye.
Ben biz gidebiliriz.
Gidemeyiz. Oyunun başında bir tane var. Gel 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 gel. Hoppa!
Niye uğraşıyorum ki?
Mi.
Ama korkma dostum, biz varız. Sonuncu hali şarkısı çok kötüymüş ha. Niye oraya gidiyorsun?
Burada nerede ya?
Mato.
Göbek saldırısı yapacaksın. Göbek saldırısı yapacak. Kendini zıplatacaksın bak. Göbek saldırısı yapıp A'ya basmayacaksın. Göbek saldırısı yapacaksın sadece, o zıplatacak direkt. Sakın A'ya basma göbek saldırısından sonra. Tekrar yap. Olmadı. Hayır, öyle belli olmuyor. Aa, görüyor musun? Zıplattığı zaman basabilirsin.
Ha! Gördün mü?
Ben onu alabilirim.
Ya sen mi çekiyorsun bu videoyu? Ben mi?
Ben ver işte alayım. Tükürdün ekrana.
Sen de beni sinirlendirdiğin şey olabilir mi?
Duvara yapışma. Duvara yapışma.
Ya kendi yapışıyor. Çok biliyorsan sen al.
Aldım.
Sıçtım.
Aldım.
Hah. Aferin benim bokuma.
Evet arkadaşlar, en sonunda şunları aldım.
Arkadaşlar bakın onlar nereye yapışıyor biliyor musun? Geri dön. Bakın.
Daha çöl vadisindekini aldık mı?
Bir bakın şey bu <laughs> aldığım buraya yapışıyor. Bunu da şuraya yapışıyor. Bak diğeri burada.
Koca eve gidiyor. Çobaya, koca eve.
Bakın o aldığımız şika şeydi nereye yapışıyor biliyor musun?
Arkaya. Şeye gidiyor şeye.
Koca ev.
Koca göt.
Koca göte gidiyoruz o zaman. Çuf çuf. Orada çekimden nerede olduğunu unuttum ben.
Ben bir tanesini hatırlıyorum.
Bir tanesi bana oldu kısımda.
Bir tanesi banyonun olduğu kısmı. Diğeri şu kapının orada.
Bir tanesi burada.
Bu oyunda en sinir bozucu düşman karakter şey geyik.
Hepsi şamar oldu. Bir de fare.
Fareler kolay da geyik ölmüyor.
Evet. İki kere vurunca ölüyor.
En saçma karakter. Niye iki bak fare iki kere olsa anlarım, zehirli çünkü. Ya bunlar da zehir taşıyor. Bunlar zehir taşıyor ve bunlar da iki kere vursa çok yardım. Zehirlese böyle öldürse tek atsa. Çok zor olmaz mıydı?
Harbi.
Ama daha mantıklı olurdu. Çünkü fareler bazı fareler zehirli hastalıklara yakalanıyor ve ölmüyorlar.
Bye bye.
Adam en son sözcüğünü bile küfür kullandı lan. Seni öldüreceğim diyemedi.
Demezdin zaten değil mi?
Ne diyecekti?
Orospu çocuk. Gel buraya orospu çocuğu.
Hayır hayır, aptal diyecekti lan.
Aa, burada gel.
Buraya gel lan.
Belli.
Düşüyorum ya. Çınar biraz dikkatli oyna.
Mi?
Doink. Kafasında zıpladık lan.
Ne yaptığını gördün mü ne yaptığını? Dodge yaptı buna.
Dodge yapmadın. O yanlış yere atladı.
Ama onun geri...
Avantaj. Onlara hem dezavantaj hem de bizlere avantaj.
Neredesin? Neredesin be?
Buraya illa göbek yapmalıyız. Aa, şey de oluyormuş. Hadi. Yes, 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 yes. Hayır. Hayır. Alamadık.
Eyvah.
En aşağı düştü. Şimdi bunlar tekrar spawn oluyor ya. Ya bu oyuna en uğraştığım ya şeylerden biri.
Gelin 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 gelin. Hop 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 hop.
Öleceksin ya. Öleceksin.
Hop. <laughs> Arkadaşlar telefonu kırıyordum.
Hep bay bay arkadaşlar. Şarj azalmış bence.
Arkadaşlar.
186'lı bebek bezi.
Şarja basalım mı şarja?
<sighs> He, 8 kalmışlar.
Tamam, devam edemeyiz. Devam etmeyelim.
Bunu da ekle.
Edelim.
40'lı tuvalet kağıdı.
Hayır etmeyelim.
Evet arkadaşlar.
Süper.
Şarj bir kaldığında kapanıyor.
Hatta bir tane daha. Kahvede ekle.
8.
5 tane ekle.
Bak 1, sonra 7, sonra 6, sonra 5, sonra 4, sonra
Ay uygun diye abarttık mı ya? Aa!
Bu şarj hızlı azalıyor.
Sepette de ekstra indirim verdi.
Evet arkadaşlar, yarın devam edeceğiz teknolojisini bulmaya.
Günlük ihtiyaçlarda sepette %15 indirim fırsatı Amazon'da.
Yaşasın.
Bu o zaman part 1 olsun.
Ya hayır. Arkadaşlar şimdi şey bulacağız. Legolu'yu alacağız şimdi de.
Bok gibi ya. Bok gibi.
Şimdi
Çınar şarj bitecek. Bu kayıt boşa gidecek. Ya Çınar.
arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Şimdi benim kanalıma yükle.